İkinci konumuza geçiyorum şimdi. İkinci konumuz Donald Trump. Donald Trump korona oldu. Donald Trump korona oldu. Sadece kendisi olmadı. Kendisiyle beraber böyle Beyaz Ev'de, White House'da çalışan birçok kişi patır patır dalga dalga her gün yeni bir kişinin virüse bulaştığı haberleri geliyor. Artı Donald Trump şeye geçmişti, hastaneye geçmişti. Şimdi bu Donald Trump olayının başlangıcını biraz böyle detaylarını inceleyerek, hani detaylarına girerek sizlere şey yapmış olayım. Bir kısa bir özgeçmiş vermiş olayım. Donald Trump'ın danışmanlarından bir tanesi. O kadar çok isim var ki bütün isimleri artık şey yapamıyorum, aklımda tutamıyorum. O Donald Trump'ın isimleri yanında çalışan bir bayan, bir kadın koronavirüsüne şey oluyor, koronavirüsüne virüs bulaşıyor kendisine ve bu direkt Donald Trump'la bir şeyde olduğu için, temasta olduğu için bu kadının virüs bulaşması ortaya çıkınca otomatik olarak hemen doğal olarak Donald Trump'a test yapıyorlar. Eşine test yapıyorlar. Bu testlerin sonucu pozitif çıkıyor. Bu testlerin sonucu pozitif çıktığında otomatik olarak tabii Amerika Devlet Başkanı seçim senesinde yani ciddi bir kriz demektir bu. Fakat evvelsi günkü videomda anlattığım gibi Donald Trump veya devlet başkanları böyle virüse bulaştıklarında eğer önceden hemen olay netleşirse pat diye böyle kim vurduya gitmiyorlar. Ciddi bir bakıma alınıyorlar. Gerçekten güzel bir şekilde her türlü imkanlar sağlanıyor ve virüs falan filan bulaşma, yani virüsten kurtulmuş oluyor ki Donald Trump hastaneye yattı. Hastaneye yattığında hastaneden konuşmalar yaptı. Hatta hastaneden konuşmalar yapmasının haricinde şunu da yaptı. Resmen bir konvoy hazırladı. Konvoyla beraber Donald Trump'ın hastanesinin önünde bulunan kişileri o konvoyun önünden geçerek ben iyiyim dermiş gibi böyle el sallayarak o konvoyla arabanın içinden insanları selamladı. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Geç gelenler hemen aşağıda paylaş bölüm butonu var. Paylaş butonuna basıyorlar, like'a basıyorlar ve bu videoyu paylaşmış oluyorlar. Neden? Çünkü geç geldiniz. Geç gelenlerin yaptırımı bu. Evet, Donald Trump herkese bir selam verdi. Sanki hiç hasta olmamış gibi. Tabii bunu doktorlar çok şey yaptılar. Tenkit ettiler. Yani açıktan da söyleyenler oldu.
Açıktan ifade etmeyenler de oldu. Fakat Donald Trump'ın bu hareketi Donald Trump yapmış oldu. Şu anda hastanedeydi. Bugün hastaneden White House'a, Beyaz Ev'e, Beyaz Saray'a geçmiş oldu Donald Trump. Bakalım orada ne olacak? Efendim şimdi Donald Trump'a bu virüs olayları eşine, eşinden işte birkaç kişi daha çıktı virüslerin olduğu falan derken bu olay devamlı bir şekilde hareketli bir şekilde devam ediyor. Artarak insanlar şey yapıyorlar. Seçim öncesinde Donald Trump'ın bu virüse bulaşması otomatik olarak virüse bulaştığı gün borsayı, Wall Street'i çok etkiledi. Ciddi rakamlarda düşüşler yaşadı Wall Street. Bugün eve geçti. Eve geçeceğini söyledi. Wall Street tavan yaptı. Tekrar yükselmeye başladı. Fakat bu olay sadece hani borsayla alakalı değil, bütün ekonomiyi etkileyen bir şey. Şu anda bütün herkes Amerika'da, dünyada ekonomistler, bütün herkes bu durumdan nasıl bir şekilde etkilenecek? Hem Amerika hem dünya. Sadece Donald Trump'ın hasta olması değil, bütün ekonomik olarak nasıl etkilenecek? O kadar ki ekonominin içinde harflerle ifade edilen durumlar vardı. Mesela en basit şeylerden bir tanesi V şeklinde bir hareketlilik borsada ve ekonomide. Bu ne demek? Yani dibe vuracak, ondan sonra tak yukarı çıkacak manasına gelen bir şey. Bu birinci harflerden şeylerden birisi. V şeklinde bir ekonomi görecek miyiz? Tarihe baktığınızda, Amerika'nın şeylerine baktığınızda, ekonomik durumlarına böyle inişli çıkışlı şeyleri görürsünüz. O V'nin ne demek olduğu oradan karşınızda görürüz. Yani çok basit bir şekilde görebiliyorsunuz. V şeklinde böyle bir dibe vuruş, ondan sonra çıkış varmış gibi bir hareketlik var. Öbür taraftan başka bir harf W. W'da ciddi bir düşüş, ondan sonra yükseliş oluyormuş gibi oluyor, ondan sonra bir daha düşüş, daha sonra bir düşüş, çıkış var. W şeklinde bir ekonomik gelişme. Bu da ayrı bir harf olarak şey yapılıyor. Başka bir harfle tarif edilen U harfi. U harfinde de ekonomik olarak dibe vuruluyor. Ondan sonra dipte böyle biraz gidiliyor. Ondan sonra tekrardan yükseliyor. Bir U şeklinde bir hareketlilik var ekonomide. Bir de son zamanlarda olan böyle bir nasıl diyeyim, hani bir çek işareti vardır böyle. Dibe vurur. Ondan sonra yükselmez ama böyle hafiften yükseliyormuş gibi yapar. Yatay yükseliş. Yani yukarıdan geliyor ama yukarıya bir daha çıkmıyor ama yatay yükseliş gibi böyle kendiliğinden yavaş yavaş yükselen bir görüntü var o şeyde de, o harfte de. Bu hani karekökü işareti bilirsiniz. Karekökü işareti. Onu tersten düşünün. Yani karekökünü döndürün, asimetriğini alın. Öyle bir düşüş, ondan sonra yükseliş ve ama tam yükseliş olarak değil. Onun gibi bir şey düşünün. Yani şu anda ekonomistler Hem Amerika'yı hem dünyayı bu şekilde bir ekonomik gelişmenin, sürecin gelişmenin olacağını tahmin ediyorlar. Burada süre ne kadar olacak o konuda herhangi bir bilgimiz yok. Fakat şöyle bir gelişme var. Federal Reserve Bank, Fed dediğimiz Amerika'da parayı basan yer ve Amerika'da faizleri belirleyen yer, faiz ne kadar olacağını belirleyen yer şu anda faizleri sıfıra yakın bayağı böyle bir düşürmüş oldu. O yüzden zaten mortgage rakamları 2.5, 2.4, 2.3 faiz oranlarıyla insanlar ev alabiliyorlar. Faizler düşük, ev almak isteyenler şey yapabiliyorlar. Burada Federal Reserve Bank'in kendisine göre hesaplamış olduğu bir şey var. Yani bu faizler bu şekilde devam etmeyecek. Bu faizler bir şekilde yukarı çıkmaya başlayacak. Ama bu ne zaman çıkmaya başlayacak? Bu şu vakitte çıkmaya başlayacak. Federal Reserve Bank enflasyon oranlarını 2.5'i gördüğümüz andan itibaren faizleri arttırmaya başlayacağız diye bir açıklama yaptılar geçenlerde. 2.5 enflasyon oranı 2.5 olursa eğer ona göre yavaş yavaş faiz oranlarını arttırmaya başlayacağız. Buna göre şu anda halihazırda enflasyon 1,5 ile 2 arası gidiyor geliyor. Bu 2,5'a çıktığı zaman, 2.5'e çıktığı zaman faiz oranları artmaya başlayacak. Bu 2.5 ne zaman 2.5 olur? Şu anda 2020'deyiz. 2020'yi geçtik. 2021'deyiz diyelim. 2021'den birazcık daha yukarıya gidersek 2022, 2023, 2024, 2025, 2026 her sene bu şey olduğu zaman eğer faiz oranları 2,5'a ne kadar erken gelirse o kadar erken faizler yükselmeye başlayacak. Bu 2022'de olursa eğer 2023 gibi faizler yükselir. Bu 2025'te olursa 2026 gibi faizler yükselir. Bu enflasyonun yüzde kaç olacağına bağlı olarak değişecek bir süre. Burada hani yatırımcı olanların düşüneceği şeyler var. Hani ev ne zaman alınır? Veya borsaya para ne zaman yatırılır? Veya işte başka yatırım araçlarına, altına, gümüşe vesaire ne kadar para yatıralım, ne zaman yatıralım gibi düşünce içinde olan kişiler de doğal olarak bu rakamlara baz alarak 2,5'u, enflasyonun 2,5'u vurma süresine bakarak yatırımlarını ona göre yönlendirebilirler. Burada Amerikan Başkanı'nın Donald Trump'ın virüse bulaşması, virüsten dolayı bir sıkıntıya girmesi aslında küçük bir detay. Fakat domino etkisi gibi küçük bir dokunuş büyük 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 dalgalara sebebiyet verebiliyor. İnternette bir video var. Bunu siz arayıp bulabilirseniz bulun. Şu küçüklükte Bir domino taşı ve sıra sıra dizmişler. Her dizdikleri domino taşı birazcık daha büyük, birazcık daha büyük, birazcık daha büyük. En sonunda böyle bir 10 metrelik büyük bir tane domino taşı gibi bir taş var. O küçük taşa dokunuyorlar. O küçük taş düşüyor, bir büyüğünü düşürüyor, öbürünü düşürüyor. Öyle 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 en büyük taş güm diye düşüyor ve o küçük taşın düşmesinden dolayı büyük taş da etkilenmiş oluyor. Donald Trump'ın küçücük bir hasta olması, bir virüse musallat olması, virüsün ona bulaşması bu gibi küçük bir şey ama ileriki aşamalarda böyle dediğim gibi büyük şeylere sebebiyet verebiliyor. Efendim, Amerika'daki ekonomik durum ve Donald Trump'ın pozisyonu da bu. İkinci konumuzda kapatıyorum. Bu konuyla ilgili de yorumları olan varsa, soruları olan varsa lütfen aşağıda yorum bölümüne yazsın. Sorularını veya yorumlarını yazsın. Ben onları teker teker okuyorum. Hangileri böyle şeyse, cevap verilecek durumdaysa videoda, bir sonraki videolarımda bu sorulara da cevap vermeye çalışıyorum. Eğer varsa sorunuz lütfen veya yorumunuz lütfen varsa onu da aşağıya yazın. Bu arada <laughs> aklıma gelmişken söyleyeyim. Biraz böyle gururlanıyorum, böyle kendimde övünüyormuş gibi olacağım ama artık idare edin. Yani dediğim gibi burada başınızı ağrıtacağım dedim. Başınızı ağrıtmaya devam ediyorum. Efendim geçenlerde dedim dün mü evvelsi gün mü ne, Türkiye'den bir meşhur ve bayağı bir şeyi olan, takipçisi olan bir YouTube ekonomistinin videosunu seyrettim. Videoyu seyrettim ama o videoyu seyrederken şöyle bir şey gördüm, fark ettim. Videoda anlattıkları bütün konular benim 2 aydır anlattığım, size ulaştırdığım konular. Amerika'da ekonomi nereye gidiyor? Amerika'da seçimlerde ne olacak? Amerika'da şu olacak, ne olacak? Ve hani şey yapsanız, gözlerinizi kapatsanız da o videoyu dinleseniz Allah Allah Yaşar mı konuşuyor dersiniz. Buradan şunu fark ettim. Ya birincisi bu kişi benim videolarımı takip ediyor ve beni dinliyor. Oradan edindiği bilgilerle kendisi de video yapıyor. Bu bir ihtimal ama hani düşük bir ihtimal mi değil mi bilemiyorum. Ya odur veya ikinci ihtimal, 2 aydır benim söylediklerimi bugün söylüyorsa demek ki 2 ay öncesinden, yani daha doğrusu beni 2 ay geriden takip ediyor. İkisinden birisi artık ama hani böyle bir kendi kendime böyle bir şey oldum. Bir gurur geldi. Fazla gurur iyi değildir ama olsun. Birazcık da gururdan bir mesele olmaz, bir problem olmaz diye tahmin ediyorum. Affınıza sığınıyorum. Ama insan gerçekten hoşuna gidiyormuş yani kendi bahsettiği konuların başka birisi tarafından. Hele böyle bir ekonomist ve işte Türkiye'de tanınan birisi tarafından Amerika'da son durum gibi bir şekilde anlatılması insanı böyle bir şey yapıyor, sevindiriyor, böyle bir güldürüyormuş. Hayırlısı olsun diyelim. Evet.